Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'a girdik Roblox'la. Az önce ben Kübra Nisa'yı görmüştüm. Gerçek miydi bakayım? Aa, Kübra Nisa gerçekten.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Bu benim Kübra Nisa yazıyor.
Sen gerçek Kübra Nisa mısın?
Evet. Adın ne peki?
Benim adım Ayaz.
Ha, çok güzel bir isimmiş. Ne yapacağız?
Ya kime diyorsun? Bana mı diyorsun?
<laughs> Hayır, gidersen olmaz ki bu.
Abla diyor. Sen misin diyor. Evet de.
<laughs>
Evet de.
Hadi git. Hadi gel gidelim.
De bir şey yazıyorum.
Hadi gel gidelim markete birazcık abur cubur alalım.
Arkadaşlar bugün.
Hadi gel kız. Hadi Ayaz. Hadi birazcık abur cubur yiyelim.
Tamam.
Yani birazcık karnımızı doyuralım.
Gel.
Hadi gel gidelim. Hadi gel Ayaz, markete gidiyoruz.
Tamam bekle onlar. Onlar bizi şey diyorlar. Merve diyor. Bunun ismi diyor.
Ama onlarla bir şey olmaz ki.
Gel hadi gel.
Hadi gel gidelim.
Onlar da YouTube'a çıkmış oluyorlar.
Evet. Hadi gel.
Gel markete gidiyoruz. Nerede ne?
Bak buradayım.
E kendi karakter güzel bir karakter ya. Tamam gel, bir tane pizza aldım ben. Ben de aldım.
Oh nom nom, çok güzel pizza var.
Arkadaşlar.
Market sepeti arabasını alalım hadi birazcık. Yani şey yürütme şeyi.
Aa, alari, bıcı alari, bıcı bıcı.
Hadi gel hadi.
Bir tane market arabası alalım.
Market arabası alalım. Ay burada değil de.
Ben aldım.
Ben de alayım mı? Sen de al.
Arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
İner misin? Ya iner misin?
Lan ne oldu? Oyun kasıyor.
Ne yapıyorsun?
Ye oğlum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak beni.
Aa, sen bu yapma yapma bir. Yapma, dur dur.
İnemiyorum. Heh, sonunda indim.
Bin bin. Bin bin. Merhabalar. Gel gel. Gelme gel, dur yürüme. Lan niye kayıyorum?
Nereye gidiyoruz?
Gel.
Tabii bir şey yapacağım. Sakın atlama.
Tamam.
Lobo lobo. Oyun koyuyor. Gel insene. Gel. Gel bir gel.
Tamam.
Gel bin yine. Aa olmadı.
Ne yapacaksın ki?
Gel gel bir daha yapacağım. Gel sen gel.
Yok.
Lan. Gel bir daha. Gel gel. Evet arkadaşlar, Azra'yı sevdiniz mi? Yeni geldi benim kanalıma. Gel.
Hayır ben Kübra Nisa'yım.
Hayır yalancı, bay bay.
Ne?
Bir daha gel. Lan. Uy kayıyor. Ben kayıyorum. Arkadaşlar.
Aa, beni bırakma.
Videodan bu kadar olsun.
Evet. Like atıp bir dur sana bir sevdamızı yapalım.
Evet.
Yani görüşme şeyi.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olun.
Ben abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Kendi karakterini oldu ya. Arkadaşlar aslında bu Azra'dır.
Evet arkadaşlar. Bir tane kendi karakterini yap.
Tamam dönüyorum. Bu da bendim.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar size bir şey gösteriyorum. Oy. Ben Keko. Ben tatlı adam.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.
Hayır, daha video çok var.
Hayır.
Gel.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapat hadi videoyu.
Hayır hayır hayır.
Kapatsana.
Daha video var.
Ya bitsin.
Yok hayır. Arkadaşlar şaka yaptık. Gel yukarı çık.
Görüşürüz.
Yukarı çık.
Ne zaman bitireceğiz videoyu?
Yok bitmeyecek var. Gel.
Yiğit, ben gidiyorum.
Sen de bin. Sen de bin gel. Vallahi vallahi bak.
Ne yaptın? Gerizekalı. Kaldım burada. Ha indim indim.
Kübra ablamı görünce bana gelen mutluluk hissi. İyi.
Arkadaşlar. Kardeşim çok heyecanlısın değil mi?
Evet. Ne yapıyorsun bu arada?
Ben gizli yerdeyim.
<laughs> Bir tane polis buldum. Şunu basayım şöyle.
Arkadaşlar Azra çok merak ediyor. Çok heyecanlı yani. İkinci videosu galiba. Arkadaşlar. Neredesin?
Ben buradayım. Polisin üstündeyim.
Allah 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 Allah.
Yiğit orada değil görmüyorum.
Helikopter, helikopter.
Ya Yiğit.
Evet arkadaşlar ben çok trollü bir insanım. Arkadaşlar bu videolarımı beğeniyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar. Oh.
Güzel, bu bizim şeyimiz değil.
Bir dakika. Evet arkadaşımız değil yani. Olsaydı o da konuşurdu.
Evet. Ama maalesef değil.
Gel bakalım.
Geliyorum.
Koş koş.
Koş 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 ölüme kadar lan. Da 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 lan.
Koş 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 önüme kadar. Koş koş koş. Arkadaşlar biz yeni bir kanal kurduk. Onu açıklama linkine koyuyoruz. Evet. Bak.
Ay bu kimin arabası? Hemen kaçmalıyım.
Gel araba alalım.